Bir polis memuru dakika dakika verirken neden yanlış dakika verir diye şüphelendiriyor aslında.
Allah mekanı cennet etsin Batuhan Bey'in de. Şunu dile getireyim. Çıldırıyoruz ekranda, hiç kaçırmadan izliyorum.
Evet.
Suçlu, gözünden, bakışından suçlu yani bu kadın. Ve şunu dile getireyim. Hepimiz bir bayanız, tabii ki bakımlı çıkacaksın ekrana ama sizin eşiniz yeni kaybetmişsiniz. O kadar süslenip püslenip albeniyle oraya nasıl çıkarsınız? Benim öncelikle bunu vurgulayayım.
Tabii.
Türkan suçlu. Açık ve net. İntihar değil bu. O kafası nasıl yarılır? Birçok vaka gördüm. Asılmış, yaralanmış. Asılan bir insanın kafası asla kan olmaz. Yarılmaz.
Evet.
Bir de bornoz ipi asla kopmaz. Onun o gücü, yani o kadar gücü nerede buldu ki Batuhan'la, rahmetli Batuhan'la birlikte onu düşürdü. Düşerken kafasını vurdu. Acaba kafasına mı bir şey vurdu, Batuhan'ı öldürdü? Yoksa Batuhan mı kafasına vurdu? Burada çelişkiler var. Bunu dile getireyim. Tabii ki arkadaşın dediği gibi biz bağırıyoruz buradan. Öyle değil yani, şu kadını susturun. Çok özür diliyorum. Hepimiz bir bayanız ama böyle narsist bayanlardan, narsist diyorum ona ben. Narsist bayanlardan nefret ediyorum. Narsist yani, narsist bir kadın.
Teşekkür ederim.
Yani
Yani size şöyle
söyleyecek çok söz var da az önce arkadaş söyledi, memurla polisle, benim amcam da komiser.
Evet.
Çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Yani sivilde sivil veya resmi hiç fark etmiyor.
Hı hı.
Olmamalı ya, olmamalı diye düşünüyorum ama çok özür diliyorum. Affedin, çok özür dilerim. İsterik bir kadın bana göre, her şeyi beklerim ben. İsterik bir kadın yani.
Aynen.
Doyumsuz bir kadın diye düşünüyorum. Erkek delisi bir kadın diye düşünüyorum. Bu kadar olmaz. Affedin lütfen.
Çok kibar konuşuyorsunuz. Estağfurullah. Çok kibar konuşuyorsunuz zaten.
Ya, lütfen affedin. Bunları söylemek zorundayız ama.
Evet.
Kendini tanımıyor galiba Türkan Hanım. Lütfen izliyorsa tanısın. Çünkü böyle bir kadın görüyoruz karşımızda biz.
Evet.
Böyle bir kadın. Böyle bir kadın.
Aynen öyle.
O videoları çektiriyorsun. Ya o adamla ne işin var senin hala çocuk? Ne kadar yakışıklı, gencecik bir çocuk. Yazık değil mi ya? Yazık değil mi? Anne kuzusunu sen öldürdün. Babası da çıkmış kızını savunuyor. Git intihar et, kızını öldür yani sen. Yaşama bence. Böyle babalar yaşamasın.
Yani kızının videosunu izlemiş bir baba. Öyle söyleyeyim.
Yani sende nasıl surat var ki girmiş çıkıyorsun ekrana, milyonlar izliyor seni. Orada kızını savunuyorsun. Savunmaya hakkın bile yok. Çünkü suçlu senin kızın. Her türlü suçlu. Suçlu yani.
Aynen öyle.
Bunları söylemek istedim. Kenan Bey, gerçekten çok doluyum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok doluyum. Gerçekten çok doluyum. Lütfen Şunu söyleyeceğim, bitireceğim. Lütfen gençler, kızlar ve erkekler hiç fark etmiyor.
Aynen.
Lütfen tercihinizi yaparken 10 senede çıksanız o insanla tanımıyorsunuz. Lütfen çok dikkat edin. Narsist insanlardan uzak durun. Bencil, nankör insanlardan uzak durun. Düzeltemezsiniz. Annesinin babasının düzeltemediğini siz asla düzeltemezsiniz.
<coughs> Aynen öyle.
Düzeltemezsiniz.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
ederim. Ben
Hayırlı akşamlar. Başınız sağ olsun tekrardan.
Ebru Hanım buyurun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Öncelikle başınız sağ olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Benim kafamdaki soru işaretleri Türkan diyor ya işte ben onu ipten aldım. Yere düştü, kafası yarıldı. Peki Türkan'ın niye bir yerinde bir çizik yoktu?
Yani yokmuş. Biz de bilmiyoruz. Yok yani.
İkincisi benim eşim 114 kilo, ben 100 kiloyum. Eşim evde bir baygınlık geçirdi. Ben tek başıma adamı kaldıramadım. O nasıl kaldırmış? 56 kilo bir kadın.
Yani işte bilmiyoruz. Biz de bunun keşfinin yapılmasını istiyoruz ama ne olacak bilmiyoruz açıkçası.
Ya bir de insanları çok tahrik edici hareketleri var. Biz programını izliyoruz.
İnşallah o polisle alakalı bir şey çıkmayacağını düşünüyoruz. İnşallah. Bakalım hani savcılık bizim kadar bu konuda detaylı ilgileniyor.
Biz Sonucu çok merak ediyoruz. İnşallah hak ettiği cezayı alır.
İnşallah. Çok teşekkür ederim Ebru Hanım. Sağ olun.
İyi geceler.
İyi geceler. Buyurun Sahra Hanım. Sahra Hanım orada mı? İlayda Hanım'la.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Kenan Bey, vallahi kaç gündür biz evde kendimizi yani paralıyoruz. Gerçekten ablanın durumuna ben şahsıma çok üzülüyorum. Ben inan ki an artık diyorum ki keşke Esra Erol sesimizi duysa. Gerçekten yalnız değilsiniz. Biz sizin yanınızdayız.
Allah razı olsun abla.
Türkan'ın şu hareketi hiç hoşuma gitmedi. Hani bazen işine geleni diyor ki hatırlıyorum, işine gelmeni hatırlamıyor. Sanki Alzheimer hastası gibi cümleler kullanıyor. Aslında o kadar tilki gibi aklı var ki işine geliyor. Aslında Türkan suçlu. Bizim gözümüz önünde suçlu. Çünkü şahsıma benim eşim öldüğü zaman Allah korusun da ben gidip de tatil yapamam. Üstelik bir de sonuçta eşinin annesi ne kadar anlaşmasanız bile karşıdaki bir anne evladını kaybetmiş. Kötü yorum yapmaması lazım. Kadının üzerine gitmemesi lazım. Sonuçta o da bir anne, canı yanmış. Diyor ki ben orada onu kaldırdım, indirdim. Yok kafasını şuraya değdirdi, yok şuna değdirdi. Sürekli çekişmeli konuşuyor ve gerçekten hiç hoşumuza gitmiyor. Gerçekten hani ben şahsıma ben de bir anneyim. Benim evladıma bu yapılırsa ben de sessiz kalmam. Gerçekten sizin durumunuza ben çok üzülüyorum. İnşallah dilerim Rabbim Adalet yerini bulur, biz eminiz.
Allah razı olsun abla. Sağ olun. İnşallah.
Sabredin. Hani derler ya, sabrın sonu selamettir. Emin olun ki adalet yerini bulacaktır. Hepimiz gerçekten el birliğiyle sizin yanınızdayız, yalnız değilsiniz.
Amin inşallah abla. Sağ olasın ablacığım.
Ablanızın da ellerinden öperim. Batuhan'ın mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın inşallah. Ama şunu unutmayın ki inşallah Allah büyük, büyük, Allah büyük, hiçbir gizli saklı kalmaz.
Alo. Hı.
İnşallah ablacığım. Çok sağ olasın.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Beni sese aldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek ablacığım?
Allah'a emanet olun.
Biz de.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Sahra Hanım. Buyurun.
Öncelikle başınız sağ olsun.
Çok sağ olun.
Ablama da geçmiş olsun. Çok üzülüyoruz gerçekten.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ya ben normalde televizyon izleyen bir insan değilim çocuktan ve evden dolayı.
Hı hı.
Hani sizin programınız sadece sizin çıktığınız kısmı izliyorum. Gerçekten çok üzülüyoruz ya. İnşallah adalet yerini bulur.
Amin ablacığım. İnşallah Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Çok sağ olun.
İyi akşamlar Kenan abi.
İyi akşamlar.
İyi yayınlar. Ahu ben.
Ha, Ahu Hanım da.
Sadece şu kadarını söyleyeceğim.
Tabii.
Bir ara bağlanmıştım, hatırlıyor musun? Benim yeğenim var demiştim. 4,5 yaşında Türkan kocasını öldüren. O kızım işte ben.
Evet. Evet.
Ben sadece şu kadarını söyleyeceğim. Şimdi burada kimse kimsenin kimle oturduğunu, kimle kalktığını, kimle yakın olduğunu bilemez.
Evet.
Sadece şu kadarını söyleyeceğim. Gün gelecek. O günlerde çok uzakta değil, yakında. O polisin de HTS kayıtlarına bakılacak.
İnşallah. İnşallah diyorum.
Onun da HTS kayıtlarına bakılacak. Benim kafamda çok soru işaretleri var.
Hı.
Mutlaka çıkacaktır Kenan abi.
Yani bu konuda inşallah diyoruz. Bakalım biz de buna inanıyoruz.
Mutlaka çıkacaktır.
Sağ olasın abi.
Allah büyük, mutlaka çıkacaktır. Kalbimiz sizinle her zaman.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Allah razı olsun abim. Hayırlı geceler.
İyi geceler. Kenan abi buyurun.
Kenan Bey hayırlı geceler diliyorum.
İyi geceler abi, buyur abi.
Abi başınız sağ olsun öncelikle.
Sağ olasın dostlar, sağ olun.
Çok üzüldük.
Sağ olun abi.
Yani su gibi bir çocuk elimizden kaydı gitti.
Evet abi.
Ben şuna inanıyorum. Öyle takip ediyorum. Batuhan ve Türkan'ın evinde üçüncü bir anahtar vardı abi. Bence yani benim karımca öyle.
Hı hı.
Üçüncü bir şahıs Batuhan ve Türkan'dan önce o eve girdi. Çünkü Türkan'ın Batuhan'a gücü yetmez.
Olabilir. Tabii ki.
Benim düşüncem, Esra Hanım'a da yazdım. Üçüncü bir anahtar ve üçüncü bir kişi Türkan ve Batuhan'dan önce o eve girdi abi.
Olabilir abi de ben beraber bile girdiklerini düşünüyorum, öyle söyleyeyim.
Aynen. Yani çünkü Türkan'la Batuhan beraber girdiyse üçüncü kişi eve gizlenmiş olabileceğini ben düşünüyorum abi.
Abi şöyle söyleyeyim ben size, bu konuda da %90 emin olduğum bir konu. Üçüncü ve dördüncü şahıs Batuhan ve o kadın beraber o eve girmiş olabilirler, öyle söyleyeyim size.
Evet.
Yani ayrı gizlenmeye de gerek yok. Beraber selamünaleyküm deyip o eve girdiklerini düşünen bir insanım. Ve %80 ihtimalle bunlar çıkacak.
Hani dediler ya geçmiş yayında araçtan omuzu geniş birisi indi Türkan'la beraber diye.
Evet. Evet.
Yani şüpheler de onun üzerinde olabilir.
Bulacağız abi, bulacağız. Onu da bulacağız Allah'ın izniyle. Sağ olun.
İnşallah abi, inşallah. Rabbim yardımcımız olsun inşallah.
Sağ olun. Amin abi. Allah razı olsun.
Batuhan hepimizin evladı oldu artık. Bir kardeşi oldu.
Allah razı olsun.
Rabbim en güzel yerde onu muamele etsin.
Eyvallah abi. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Hayırlı geceler diliyorum.
İyi geceler.
Ablana da selamlar, ellerinden öpüyorum.
Aleyküm selam. Sağ olun.
Türkiye'nin başı sağ olsun diyorum.
Allah razı olsun abi.
Sizi seviyoruz Kenan Bey.
Çok sağ olun.
Adaşım benim.
Sağ olun.
Güzel kardeşim.
Cansın abi.
Kenan Bey iyi akşamlar.
Cansın abi. İyi akşamlar Halime Hanım.
Öncelikle başınız sağ olsun. Bir evlat kolay büyütülmüyor.
Sağ olun.
O anne ne zorluklarla büyüttü.
Aynen öyle.
O Türkan'ı benim elime verseniz paramparça ederim, paramparça. Her şeyi bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Evet.
Bir de karşıya geçiyor, gülüyor. O baba ne biçim baba ya? Allah aşkına ya. O baba nasıl vicdansız baba? Ölen herkes ölüyor diyor. Böyle söylenir mi? Batuhan kendini asmış olsa 15 dakika önce borcunu öder mi ya? Bizim burada da komşumuz intihar etti. Öyle astı. Eşi eve giriyor, görüyor. Üç kişi indiriyor ya çocuğu zayıf olduğu halde ölen insanın vücudu ağır olur.
Evet.
Alakası yok. Onun kafasına bir şey vurdular, öldürdüler.